Havanın güzel olmasını fırsat bildiler. Hafta sonu tatiliyle birlikte keyifli vakit geçirdiler. Burası Isparta'nın yeni yaşam merkezi Kirazlıdere. Isparta Belediyesi tarafından kente kazandırılan Kirazlıdere Cam Seyir Terası ve Kirazlıtepe Zipline vatandaşlar tarafından yoğun ilgi gördü. İlgi o kadar yoğundu ki özellikle cam seyir terası önünde uzun kuyruklar oluştu. Belediye Başkanı ve AK Parti Isparta Belediye Başkan Adayı Şükrü Başdeğirmen de Kirazlıdere'ye gelen vatandaş ve çocuklarla yakından ilgilendi.
İyiyim, sizler nasılsınız?
Hamdolsun, sağ olun.
Merhaba. Merhaba efendim.
Merhaba.
Nasıl geçiyor günümüz?
Şükür, oturuyoruz.
Çok merak ettik, biz Atabey'den geliyoruz.
Öyle mi?
Merak ettik, çok hoşumuza gitti, çok da beğendik.
Sağ olun, hoş geldiniz. Sağ olun.
Başkanım.
İnşallah güzel günlerde kullanın. İyiyiz bizden, olsun.
Çok güzel bir şey oldu ya.
Çok, hem ben kaydım, harika bir şey. Hiç korkmayın.
Sizin kaydınızı gördük.
Hiç korkmayın. O kadar güzel bir şey ki. Amin. Allah razı olsun. İnşallah.
Allah utandırmasın.
Amin. İnşallah.
Rabbim yar ve yardımcınız olsun.
Hep beraber inşallah birbirimize yardımcı olalım inşallah.
İnşallah başkanım.
Teşekkürler emekleriniz için.
Estağfurullah. Beğendiniz mi buraları?
Çok beğendik. Misafirlerimizi getirecek yerimiz var artık.
Andığa da götürün arada bir.
Orayı zaten ayrı beğendik.
Orası daha güzel. Evet.
Teşekkürler her şey için.
Sayın Başkanım, buralar gayet sayenizde güzel.
Evet, çok güzel oldu. Evet, bizler de
güzel yerler oluşturdunuz.
Evet, çok güzel. Biz de Allah
Fotoğraf.
ama.
Oh.
Bak. Evet, buradayız efendim. Bir de ben alayım.
Seninle fotoğraf çektirmek istiyor. Çok beğendi yaptığın yerleri.
Teyzem.
Çok beğendim. Ömrün uzun olsun.
Ha canım, gel ya, gel seninle bir fotoğraf çekelim.
Ben dolayım yanında.
Yanında ol tabii ya.
Yaptığın yeri çok beğendim. Çok beğendim.
Beğendin mi buraları?
Çok beğendim senin yaptığın şeyleri.
Vermiş olduğunuz destek için ben ayrıca çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben de çok mutlu oldum.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. İnşallah ben de çok memnun oldum.
Başkanım, yolun açık olsun.
İnşallah. Hep beraber açalım.
İnşallah.
Desteklerinizle inşallah.
İzmir'den geldik. Gerçekten helal olsun yani.
Evet, sağ olun. Beğendiğinize de çok sevindim.
Başkanım selamünaleyküm.
Merhabalar. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Yaptığınız bütün her şey için çok teşekkürler. Çok güzel oldu her yer.
Sağ olun. Daha da güzel olacak inşallah.
İnşallah.
Hep beraber daha güzelleştireceğiz.
Aynen. Desteğimiz sizinle.
Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Ben de iyi oldum. Allah'a çok şükür.
Allah razı olsun.
İstiyordum ki görmeyi.
Bugüne nasipmiş.
Geldi. Nasip
Bugüne nasipmiş değil mi?
Bak oğlum.
Evet.
İnşallah daha güzel günlerde her zaman beraber olalım.
İnşallah.
İyi tatiller, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Komşum hayırlı pazarlar.
Bak hani Nerede göremiyorsun sen beni?
göremiyorum dedi de bak geldi.
Sen bağırsaydın başkan amcayla ben gelirdim zaten buraya. Ha? Oy, gel bakalım. Hadi bir...
Teşekkür ederim.
Ne için teşekkür ediyorsun? Bunun için. Şimdi buraya geldikten sonra bir daha konuşalım seninle. Korkmak yok.
Buralar çok güzel oldu.
Evet, çok şükür. Ama sizlerle güzel. Siz olmazsanız vallahi hiçbir anlamı yok bu işin.
Çok güzel oldu.
Onun için hep beraber bütünleyici.
Evet, teşekkür.
Sağ olun. Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Çok güzel oldu. Kirazlıdere tesisi de çok güzel.
Evet. Nasıl, beğendiniz mi cam terasımızı?
Çok beğendik. Gerçekten Isparta için çok iyi bir şey olmuş. Hem turist açısından hem de Isparta için. Çok güzel yani gerçekten de. Şehir dışından geldik zaten.
Nereden geliyorsunuz?
Uzak değil aslında. Burdu'dan geldik ama İlk defa duyuyorum burayı.
Olsun. Komşumuz. Küçük hanım. Küçük hanım, beğendin mi sen burayı? Korkmadın değil mi? Korkmadım. Aferin.
Başkanım nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür.
Beğendiniz mi cam terasımızı?
Çok Emeğinize sağlık. Sağ olun.
Allah razı olsun. Biz de teşekkür ederiz. İyi eğlenceler. Nasıl? Cam terası beğendiniz mi?
Çok güzel. Burdu'dan geliyoruz biz, çok güzel.
Geliyoruz. İlerisi de çok güzel olmuş Vezirgan.
Andık'tan geliyorsunuz.
Andık'tan geliyoruz. Gerçekten çok güzel olmuş.
Ama
değer bir çalışmanız var yani. Başarılı.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Beğendiğinize sevindim. Eğlenceli mi?
Aynen. Daha çok.
Komple.
Evet.
Oo, çok güzel.
Süper. Yani önceki haline göre iyi tabii ki.
Evet. Andık'a gittiniz mi?
Gittik. Gittik evet. Gittik. Orası da çok güzel olmuş.
Cam seyir terasını çok beğendiklerini belirten vatandaşlar, bu yatırımı Isparta'ya kazandıran Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'e teşekkür ettiler.
Böyle bir gezilecek yer yapılması bu cam terasta çok güzel buldum. Gerçekten muhteşem yani, ilgi çekebilir. Güzel. Belediye de böyle hizmetler vermiş. Teşekkür ederiz.
Çok güzel, çok mutluyuz. Hani böyle Isparta'mız geliştiği için Şükrü Başdeğirmen'e teşekkür ederiz.
Güzeldi. Ben aşağı baktığım zaman sallanıyorum. Orada ne yazıyordu ki orada yükseklik korkular var yazıyordu.
Nasıl buldun? Güzel mi cam teras?
Evet.
İyi, çok beğendik. Duymuştuk, Instagram'dan görmüştük. Bugün gezip dolaşalım bir bakalım dedik. İyi, güzel, hoşumuza gitti yani.
Ya güzel tabii. Ben çocukluğumdan beri buradan hiçbir şey görmedim şimdiye kadar ama çok güzel bugün. Yani.
Andık Deresi'ni gezdim geldim. Burayı gezdim. Çok güzel yani. Yani başkanımız memnunuz yani inşallah.
Çok iyi. Ben şu an geldim. Çok iyi hissediyorum şu an. Ve herkese tavsiye ederim. Çok güzel bir yer.
Nereden geldiniz?
İran'da.
İran'dan geldim.
İran.
Güzel, çok güzel. Biz Eğirdir'den geldik. Evet. Eğirdir'e de böyle bir hizmet bekleriz inşallah belediye başkanımızdan. Çok güzel. Çok memnun olduk.
Evet, çok güzel. Çok beğendik. Çok memnun olduk. Böyle yapıların devamını bekliyoruz.
Ben çok beğendim. İlk geldiğimde korkmuştum ama alışınca hiç korkacak bir şey olmadığını öğrendim.
İyi buldum, beğendim.
Sadece Ispartalılar değil, il ve yurt dışından gelen ziyaretçiler de Kirazlıdere, Andık ve Cam Seyir Terası'ndaydı. Isparta'nın misafirleri Kirazlıdere bölgesini çok beğendiklerini ifade ettiler.
Bence çok huzurlu bir şehir. Bir de çok bir şeyler var gezme için, çok tavsiye ederim.
Valla biz hemen hemen 1-2 sene olmuş Isparta geldim. Şu ana kadar çok yerler gittim. Çok değişik olmuş. Her sene daha, daha güzel oluyor. Belediye her sene bir şeyler yapıyor, değiştiriyor. Bence çok güzel oluyor. Buraya devam ederse çok iyi oluyor.
Antalya'dan geliyorum. Hususi burayı duydum ve gördüm, öyle geldim. Gayet de güzel bir yer buldum, hoş. Güzel bir yer. Gezilip görülecek bir yerler yani.
Kesinlikle biz de Antalya'dan geliyoruz. İlk defa geliyoruz buraya. Gerçekten inanılmaz. Yani böyle bir izdiham ilk kez görüyoruz bu şekilde. Isparta Belediyesi'nin yapmış olduğu, sunmuş olduğu bu hizmetten dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz.
Yani gayet memnunuz. Biz Burdur'dan geliyoruz ama genelde mola yerimiz, gezme yerimiz genelde hep Isparta. Memnunuz yani hizmetlerden, çalışmalardan memnunuz.
Kirazlıdere'nin hemen üzerinde belediye tarafından yeni oluşturulan Kirazlıtepe'ye bilindiği gibi zipline açılmıştı. Adrenalin tutkunlarının yoğun ilgi gösterdiği zipline'da da hafta sonu yoğunluk yaşandı.
Biraz kendini geriye çek.
Bunları tutuyorsun, tamam mı?
Aşağısı müsait. Aşağısı otur bak. Köşesine otursun.
Otur oraya. Şuraya otur şuraya. Sal ayaklarını bak gitti.
Vatandaşlar Isparta Belediyesi tarafından yapılan zipline'a binerek keyifli vakit geçirdi.